Merhaba arkadaşlar, bugün gene oynuyoruz. Gene gene oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bugün çok uzun çünkü bugün arabayla kaçmaya çalışacağız. Evet. Bugün bugün olabilir mi? Bilmiyorum. Çok zor, hala ezberliyorum. Yeni bir şeyler buldum yani. Mesela bir tane ok buldum. Ok gibi bir şey vardı. Onunla böyle böyle yapıyorduk. Bunu buldum. Daha tamamlamaya çalışıyorum hala. Bunu da mesela. Mermi her yerde var ama daha hiçbir yerde yok. Her yok yani. Hızlıca. Evet yapıyoruz. Biraz daha fazla yapıyoruz. Yerden aşağı atlayacağız. Oradan bizim bölgeye gitti. Bizim bölge nereye gitti? Oradan böyle. İnşallah silah. Şimdi hepsi orada bak. Evet. Ya. Yuh tane yani bin tane buldum. Aa geldi. Al. Hayır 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 hayır. Daha hepsi yapıyorum aslında. Tamam. Geri geldi. Oha, bir kafa oluyor. Şuradan aşağı. Ben aşağıyorum, aşağı iniyorum. Hemen kapatıyoruz kapıyı. Hop buradan. Lan kafam karıştı. Allah! Geliyor sandım biraz. Evet, geleni geliyor. Bugün bayılmayacağız orada. Bizim şurada. Sonra üst kata çıkacağız. Silah anahtarını alacağım. Kalbi bulabilirsem. Çok fazla şey buldum. Burada şu gördüğünüz yerde, şu turuncu yerde, şu an kahverengi de var. Orada şey var. Silahın bir parçası olabilir. Başka şeyler de olabilir. Ama silahın parçası olsa biraz daha mantıklı olabilir. Ya da şey de olabilir. Silah anahtarı da olabilir. O, o, o kadar yani. Allah Yerine gene geldi. Geliyor kendimiz. Bunu oraya kilitleyeceğiz. Bir dakika falan sonra sürüyor.
Allah. Tamam. Hemen gidiyoruz. Öldür orada. Ben bir şuraya bakıyorum. Hemen. Bir dakika, bir kırabilirim. Çünkü aa silah anahtarı. Sonra silah nedir? Silah ben tamam. Tamam, öldüreceğiz seni canım. Şurada kal orada. Bir dakika, tamam, iyi. Çok şey var ben iki dakikada. Tamam, buraya bakmıştık. Tamam. Hemen açıyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ha, iyi gündeyiz ve çok iyi gidiyoruz şu an. Çok bunu yapacağız. Şey tamam. Tamam, tamam, tamam. Şu an bulamadık ama. Şurada bir şey yok şu an. Şurada, şurada bir şey var mı? Hadi orada da silah anahtarı oluyor. Sonra silah şeyi oluyor. Şimdi silah anahtarı burada değil. Hızlıca buraya gidiyoruz. Kedinin yanına gideceğiz az sonra. Sonra karpuz almaya gidiyorum. Az sonra kedinin yanına gideceğim. Kedinin yanında bazen silah parçası oluyor işte. Oradan çıkabilir parçası. Hemen. Burada anahtar şeyim var. Ne olmuş? Tamam. Tamam. Karpuz yok şu an. Şu an burada. Evet. Evet, yok. Şimdi buraya koyuyoruz. Yani halledebiliriz. Burada. Tamam, kedinin yanına gitmemiz lazım. Evet. Hala şu an bayılmış olması lazım. Bir dakika sonuçta. Bir dakika az değil. Şu an hala benim izin. Belki çok uzun olacak benim. yirmi yirmi beş dakika olur herhalde. Kedili bölge neredeydi? Kedili bölge, kedili bölge. Ha, burası. Kedili bölge. Kedi, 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 Allah belanı vermesin. Çıksana şuradan. Artık. Nerede son? Tamam, burada değil. Onu, onu biliyoruz. No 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 no, aşağıya. Evet, tamam. Çöpleri niye buraya? Biraz bekleyelim. Biraz yerine geldi. Çöpleri geliyor. Ama hala kan koymak istiyor. Kan koydum mu? Evet, koydu.
Artık yukarı çıkacağım bunu. Tamam. Evet, şimdi böyle. Hemen. Hadi. Ha. Lav partikül. Hadi buraya geldim. Çok şey çağırdı çünkü. Gel. Ha gelecek. Şu an geliyor. Olabilir. Hep aldım yani. Burada çok şey yok yani. Tek pizza var. Pizza şu an alakamız yok zaten. Hiç yok. Ee, bir de şeyi de alalım artık. Ben sıkıştım. Ha, oradan geçtim. Şuradan geçtim yani. Bakın nasıl geliyor. Şuradan geçtim. Şimdi saklan saklan. Tamam. Hiçbir şey düşmedik ki o zaman. Ha kendisi düşürdü. Bazen kendisi düşürdü yani. Bug oluyor kendine. Evet. Hala ben şu an silahın diğer, diğer parçasını alıyorum. Granny'miz var. Şu an silahla bıçağı alacağız. Ölecek. Yani bir iki dakika öyle. üç dakika olsa da üç dakika kurtulsak ondan. Evet. Granny gene bozdu. Çünkü Granny bizi rahat bırakmıyor. Yanına getiriyor.
Biraz hastayım. Hadi gel, gel içeri gir. Kapıyı, kapıyı kapatayım. Bayılsan. Üç tane dolandım. Gel Ted'in yanına gideceğiz. Ted'in bölgeye gideceğiz. Yok gel gel. Gel. Gidiyoruz. Tamam kapat gel işte. Boş ver, oynayalım. Bazen görünce bayılmıyor. Çünkü ben kapattım her şeyi. İnşallah bayılmıştır. Böyle deli görünü gülüyor. Kapıyı kırdı. Allah! Kapıyı kırdı. Hadi bayıltamayız onu. Kapıyı kırdı. Arkalara geliyor. Hadi İnşallah gelmez ya. Hadi git gibi. Orada. Buraya gelecek. Hiçbir şey yapamadık ya. Çok uzun oldu. Videoda hiçbir şey yapamadık. Çünkü her yerden gelip ses çıkarım mesela ben. Mesela burada bir yıl falan kalır. Hiç çıkmadı ama. Bir tane cam parçası kaldı. Burada olmalı lazım. Da burada değil, üst kata da olabilir. Üst kata da olabilir. Neyse nerede olabilir yani. Hiçbir şey düşünmemem lazım. Aa, benzin. Burada bir şey var. Kap var. Kuş kabı zaten burada. Burada anahtar var.